Bakayım ne aldınız çeyizini annemle?
Ya bir şey almadık, mutfak gereçleri işte.
Ha işte ne aldınız?
Masa örtüsü falan.
Kız masa örtüsünü ne yapacaksın? 2 tane sofra bezi alaydın ya.
Ya biz masada yiyeceğiz.
Ha, babanın evinde de masada yiyordun.
Allah Allah.
Başka ne aldınız?
Gecelik aldık 2-3 tane.
Ne yapacaksın geceli?
Ne yapacaksın derken gece ne giyeceğim?
Kız hangimiz gecelikle yatıyoruz? Kocamızın donu ne güne duruyor?
Ay saçmalama abla.
Toplamışın çer çöpü çeyizine. Başka ne aldınız?
Peynir doğrama aparatı aldım.
Peynir doğrama aparatı mı?
Ha, peynir doğrayacağım.
Kız biz masaya kalıpla koyuyoruz.
Ya ben kalıpla koymak istemiyorum, keseceğim.
2 gün kesersin, 3. gün sen de koyarsın kalıpla.
Ben sen değilim.
Sen ben olamazsın zaten.
Ben sen olmak istemiyorum da zaten.
Hata bende ki ben sana ablalık yapıyorum.
Ya yapma yapma ablalık.
Hata bende.
Allah Allah.
Aynen, ölünce cenazeme de gelme, tamam mı?
Gelmem.
Yani gelmezsin. Gelmeye gelme de milletin ağzına laf verirsin geri zekalı. Diyecekler dünya iyisi kızının kardeşi gelmedi cenazesine.
Derler, kapatıyorum.
Salak. Kapatıyorum. Hadi bay bay.